Bilim bu soruyu sormuyor. Bilim bu soruyu sormuyor. Bilim diyor ki ben elimdeki verilerden bütün daha önce teklif edilmiş dini inançları bir tarafa bırakarak bir şey çıkartmaya çalışıyorum. Bu benim çıkarttığım şey dinle uyuşmalı mıdır değil midir? Bu şimdilik beni alakadar etmiyor diyor. Benim yapmak istediğim diyor anlamak. Ne oldu acaba? Ben bunu anlamaya çalışıyorum ve sadece eldeki verilerden hareket ediyorum. Eldeki verilerden, gözlem yapabildiğim yerlerden, mantıki çıkarım yapabildiğim yerlerden hareket etmek mecburiyetindeyim. Eğer diyor ben bunun içerisine herhangi bir gözleme dayanmayan ifadeyi katarsam bilim bilim olmaktan çıkar. Dolayısıyla ben bunu katamam diyor. Bilim sadece ben ürettiğim varsayımları gözlemle desteklemek veya reddetmek durumundayım. Gözlemleri bunun için yaparım. Hipotezlerin görevi de ki Darwin teorisi diye hepiniz biliyorsunuz bir hipotezdir yani. Değil mi? Şimdi biz bunu 150 senedir test ediyoruz. Darwin'in hipotezi uygulandığı her testten başarılı çıktı. Henüz yanlışlayamadık. Ama unutmayın. Newton'un teorisi 300 yıl yanlışlanamadı. Ve Immanuel Kant, büyük filozof Immanuel Kant dedi ki bu doğru. Yani bu doğru dedi ve onun üzerine dayanarak bir felsefe yarattı. Einstein bir çıktı. Doğru değil anam dedi. Daha iyisi. Ve birdenbire zavallı Kant'ın o muhteşem eseri Kritik der reinen Vernunft hiç oldu. Bilimin güzelliği burada.